Peki sizce e, kimler tıp okumalı? Yani tıp okumak isteyen bir öğrenci kendisinde ne gibi sinyaller aramalı?
Herhalde ben kendimden örnek vereyim. İster klinik bir branşı seçin, ister cerrahi bir branşı, ister sadece araştırma alanında kalın. Ne olursa olsun özünde insanların, bizim <laughs> yani sağlıklı olma, şifalı olma haline destek olma e, heyecanı var. İlla ki hasta olması gerekmiyor kişinin. E, o sağlıklı olma halini koruma hali de var. Biliyorsunuz hekimlik, koruyucu hekimlik dediğimiz bir alanda var. Hem koruyucu hem tedavi hekimliği. Öyle bir istek ve arzu olmalı. Dediğim gibi sadece klinik branşlara veya cerrahi branşlara sınırlı değil, sadece araştırma alanında da kalabilir veya sadece eğitim alanında da kalabilir. Yani o kişileri, o hekimleri, geleceğin hekimlerini yetiştirmek isteyen kişi de olmayı seçebilirsiniz. Buna kariyeriniz boyunca sizler karar vereceksiniz deneyimleyip görerek. İçinizdeki heyecan böyle bir şey olsa gerek. En azından benimki böyleydi. Ee, bunu fark ettiğiniz anda belki de, hatta daha da geniş tutalım, İlla ki tıp fakültesi mezunu olmanız da gerekmeyebilir. Değil mi?
Evet.
Ee, moleküler genetik var, işte ne bileyim ilaç geliştiren e, kimya mezunu veya işte biyokimya mezunu bir, bir sürü arkadaş var, fizikçiler var, biyofizikçiler var, matematikçiler var, sosyologlar var. Hekimlik yapma arzusu, insanı tedavi etme arzusu, eğer hani birebir hastayla muhatap olmak, onunla ilgilenmek dışında da farklı yollarda, farklı branşlarda böyle bir arzunuz da olabilir. Özünde insanın o sağlıklı, şifalı olma haline destek olma arzusu vardır diyebilirim bence.